Merhaba arkadaşlar. Bana AB Portföy ücretli grubumuzda çok sorulan sorulardan biri ETFler, bu ETF'lerin avantajları, dezavantajları, Tefas fonlarıyla farkları, yurt dışındaki ETF'lere nasıl ulaşırız, genel olarak ETF'leri öğrenmek istiyor insanlar. O arkadaşlar için hazırladım bunu ama YouTube'da herkese açık yapacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. O gruplara, yani abfinans ve AB Portföy grubuna 2 Nisan 2024 tarihine kadar 6 ay üye olanlar %50 daha fazla süreyle 9 ay kullanabiliyor. Böyle bir kampanya var. Aynı zamanda eğitimlere de daha uygun fiyatta %50 indirimle katılabiliyorlar. Eğer bu videoda anlatılanlar sizi ilgilendiriyorsa ve daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız abfinans veya bu AB Portföy grubuna katılmanızı tavsiye ederim. Şimdi konu benim değişik yayınlarda anlattığım, bu konularda benim geçmişte çok yayınım oldu ama son dönemde pek bir yayın yapmadığım için bir toparlamak istiyorum. AB Portföy'deki yanılmıyorsam Can arkadaşımızın sorusuna da cevap vermiş olurum. Şimdi fonla biz ne yapıyoruz? Biz yatırım yapmak için çeşitli varlıklar alabiliyoruz. Bu varlıkları alabilmemizin yolu yatırım... Ay, bu sarı çok kötü oldu. Hemen düzeltiyorum. Yatırımcıysanız bunun aslında basit olarak iki yolu var. Bir tanesi banka üzerinden alabiliyorsunuz. Yani banka üzerinden belirli varlıkları alıp satabilirsiniz. Ya da bir aracı kurum üzerinden, ki bazen bu aracı kuruma gerek de kalmayabiliyor. Direkt borsadan da alım yapabiliyorsunuz. Buna bir örnek mesela Binance sayılabilir. Aracı kurum üzerinden, bir borsa üzerinden işlem yapıyorsunuz. Yaptığınız genel çerçeve bu. Banka ve aracı kurumda hesap açmak. Şimdi fonlar dediğimiz zaman fonlar bir araya getirilmiş belirli tasarrufların ortak bir amaç ve çerçevede yönetilmesi diye özetlenebilir. Yatırım fonlarını genelde aracı kurumlar veya onlara bağlı olan portföy yönetim şirketleri yönetiyor. Belirli bir temada, belirli bir kapsamda bir fon açıyorlar. O fona insanlar katılıyorlar. Onlar değerlendiriyor fonlarını ve para kazanıyor ya da kaybediyorlar. Sistem böyle çalışıyor. Şimdi Tefas örneğinde niye bunları çiziyorum? Tefas örneğinde aracı kurum veya banka üzerinden Tefas diye bir entiteye ulaşıyorsunuz. Bu Tefas denilen entite bankadan da ulaşılabiliyor, aracı kurumdan da ulaşılabiliyor. Bunun da PYŞ'lerle, yani portföy yönetim şirketleriyle arayüzü var. Bunun üzerinden alım satım yapıyorsunuz. Dikkat edin, Tefas aslında bir borsa falan değil. Burada bir Tefas operasyonunda bir borsa yok. Bir tane şey var, site var. O sitede günlük fiyatları açıklanıyor fonların. O fonları banka veya aracı kurum üzerinden alıp satıyorsunuz. Şey ise daha farklı. ETF'ler ve BYF'ler, borsa yatırım fonları daha farklı. BYF'yi Türkiye'de kullanıyoruz. ETF'i genelde yurt dışı için kullanıyoruz. Orada olan olay şu. Yine bir şekilde borsaya ulaşıyorsunuz. Borsaya bir şekilde ulaşıyorsunuz. Aracı kurum üzerinden genelde. Şu şekilde. Bunu yapabilenler de bazı yerlerde olabilir. Bu borsada işlem gören, hisse senedi gibi işlem gören fonlar var. BYF veya işte ETF diyebileceğimiz. Bunlardan hisse senedi alır gibi alıp satıyorsunuz. Arada Tefas gibi bir yönetici veya işte arayüz gibi bir şey yok. Peki ikisinin arasındaki farklar neler? Ve bunların hisse senetlerinden farkı ne? BYF ve ETF'ler borsada aynen bir hisse senedi gibi tahtası olup alıcı satıcı fiyatları olan entiteler. Ama fark şöyle, Tefas'ta bir kere günlük sabit fiyattan alım satım yapıyorsunuz. Her gün Tefas'ta, Tefas'a üye olan fonların fiyatları açıklanıyor. Alış satış farkı olmuyor. Alsanız da satsanız da aynı fiyat. Ama işlem günü ve fiyatı anlık olmuyor. Neden? O gün açıklanan bir fiyat var. Gün içinde o fiyat değişmiyor. Eğer altta o Tefas fonunun içeriğindeki ürünlerin fiyatı artsa ya da eksilse de siz o anda o artma ya da eksilmeye bağlı olarak işlem yapamıyorsunuz. Dolayısıyla burada bir şey var, sorun var. Yani mesela konuyu şöyle düşünün. Siz Tefas'ta bir hisse senedi yoğun fonu aldınız. Sabahleyin hisse senedinin yoğun fonun fiyatı 100 lira olarak açıklandı ve gün içi çok sert satış geldi borsaya ve %10 düştü fiyat. 90 liraya düştü borsadaki bütün her şeyin taban olduğunu düşünelim. Hissenin de şeyin de fonun da fiyatının aslında 90 olması lazım. Ama o akşama kadar o fon 100 lira. Alırsanız da 100 lira, satarsanız da 100 lira. Birinci sorun bu. İkincisi işlem günü aynı olmayabiliyor. Genelde işlem günü artı 1 veya artı 2 olabiliyor. Artı 3 ve artı 5 olan gün şeyler de var. Fonlar da var. Bu da ne demek? Siz bugün işlem verirseniz, örneğin 13.30'a kadar işlem verirseniz, artı bir günse bir gün sonraki fiyattan alıp satıyorsunuz. O mevcut fiyattan değil. Dolayısıyla hangi fiyattan alıp sattığınızı aslında bilmiyorsunuz. Bu yüzden bu şeyleri, bu açılardan Tefas fonları kısa vadeli traderlar veya kısa vadeli yatırımcılar için tabii hiç uygun değil. Çünkü bir gün, iki günlük şeyleri, fiyat hareketlerini Yakalayamıyorsunuz. Tefas fonlarının bir avantajı şu: yönetim gideri varsa, stopajlar ne varsa, ileride tevkifat gelirse tevkifat, hepsi büyük ihtimalle diyorum çünkü Türkiye'de regülasyonlar sürekli değişebilir. Fiyatın içinde. Yani siz detayla uğraşmıyorsunuz. Kaç paraya aldınız fonu? 100 liraya aldınız. Üzerinden 2 ay geçti. Kaç para fiyatı? 120. Sattığınızda elinize 120 geçiyor. Bu aradaki 20'yi kâr ediyorsunuz. Ama aslında onun içinde ödediğiniz bir miktar yönetim gideri, bir miktar stopaj veya başka şeyler olabilir. Ama sizi ilgilendirmiyor. Sizin gördüğünüz fiyat zaten elinize geçen veya ödediğiniz fiyat oluyor. İçerik bilgisi TEFAS'ta çok gecikmeli. Genelde fonlar ay sonu ellerindeki bir fonun içinde, fonu bir havuz gibi düşünün. O havuzun içinde değişik varlıklar var. Mesela bir hisse senedi yoğun TEFAS fonunu düşünelim. Böyle bir fonda uyduruyorum 20 tane hisse var. Siz bu 20 hisseye yatırım yapmış durumdasınız. Ama bunu ancak ay sonu elinde ne olduğunu onu da yaklaşık 8-10 gün sonra öğreniyorsunuz. Mesela şu anda biz bugün Mart 28'deyiz. Şu anda ancak Şubat 29'undaki sahip olduğumuz fonun içeriğini biliyoruz. Bu 28 günde fon tamamen değiştirmiş bile olsa içeriğini biz neye yatırım yaptığımızı bilmiyoruz. Ancak yarın, yani 29 ayın son günü olan dağılımı, fonun içeriğinin dağılımını bize büyük ihtimalle 5 ila 10 Nisan gibi açıklar fon yönetimi ve biz de o zaman öğrenebiliriz. Bu arada dikkatinizi çekmek istiyorum. Bütün TEFAS fonları da böyle değil. Örneğin serbest fonlarda içerik açıklama yükümlülüğü bildiğim kadarıyla yok. Bazı fonlar hiç açıklamıyor. Siz içeriğine karışmayın diyor. Biz türev işlem yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Siz getiriye bakın diyor. Dolayısıyla riskinizi ve durumunuzu anlık olarak bilmeniz zor oluyor. Bunlar da avantaj ve dezavantajları TEFAS. Bu arada TEFAS fonlarına giriş çıkış yapmanın kolaylığı da tabii önemli. Sonuçta bir banka hesabınızın olması, bir bankadan yatırım hesabınızın olması yetiyor. Bir tuşa basarak alım satım yapabiliyorsunuz. Tekrarlıyorum, TEFAS'ta arada bir borsa yok, bir borsa ile işiniz yok. Şimdi ETF'e geldiğimizde olay farklı. ETF bir fon var. Bu fonun içinde bir şeyler var. Ama bu fonun içindeki şeylerin oluşturduğu paylar bir borsada işlem görüyor demek. Siz borsada alıcı veya satıcı olarak bunu alıp satabiliyorsunuz. Bu yukarıda anlattığım TEFAS hikayesinden oldukça farklı bir durum. Neden?
Anlatayım. Şimdi bu arada ETF'leri İngilizce için kullanıyoruz. BYF'ler Türkçe. Mesela altın S1, altın sertifikası bizim borsamızda işlem gören. O da bir borsa yatırım fonu formatında, yani hisse senedi gibi alınıp satılabilen bir sertifika aslında o da. Şimdi borsada işlem görüyor, fiyat anlık. Bu güzel. Yani buradaki fiyatın anlık olmaması, işlem günü falan gibi şeyler yok. Burada ikinci bir avantaj bana göre dördüncü satırda yazan içerik günlük genelde açıklanıyor ETF'lerde. Yani ne alıp sattığınızı, daha doğrusu pardon, ne alıp sattığınızı değil, içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Bu %100 değil, hepsinde değil ama çoğunda böyle. Çok geniş spektrumda ürün var. Ben bizim AB portföy grubunda ETF'lere, yurt dışındaki ETF'lere biraz ağırlık veriyorum. Bundan vermeye başladım ve vereceğim bundan sonra. Sebebi şu, çok fazla sayıda ürün var yurt dışında yatırım yapılabilir. Bunlar çeşitli formatlarda gelebiliyor. Bir tanesi mesela büyüme hisseleri ETF'i diye ETF diyelim. Burada birçok büyüme hissesini bir fon haline getiriyorlar ve size satıyorlar. Siz şimdi büyümeye yatırımı yapmak istiyorsanız tek tek hisseleri bulup yapmak yerine buradan alabiliyorsunuz. Bu böyle fonlar var, bu tarz fonlar var. Bir tanesi bir indeksi takip eden, mesela QQQ gibi Nasdaq takip eden ETF'ler var. Bu da güzel çünkü siz indekse aslında yatırım yapmanız oldukça zor. İndeksin içinde diyelim ki endekste 100 tane hisse senedi var. Ne yapacaksın? Tek tek onları mı alacaksın? Yapabileceğin en mantıklı şey endeks ETF'ini satın almak. Bu da işe yarar bir şey. Bazı kaldıraçlı ETF'ler var. Mesela TQQ gibi. Bu da size 1 lira sermaye ile 3 liralık pozisyon alma, hedge etme gibi imkanlar sağlıyor. Böyle hisse şeyler var, ETF'ler var. Sonra mesela PSLV gibi fiziki gümüş tutan ETF'ler var. Bu niye önemli? Şimdi gümüş almak fiziki olarak çok zor. Gümüşte büyük miktarda alım yaptığınızda saklaması ayrı dert, transferi ayrı dert. PSLV fiziki olarak sizin için alıp detaylarını okursunuz, tutuyor. Şimdi bu amaçla güzel. Tabii bunun bir bedeli oluyor ama o bedeli ödemeye değebilir bazı arkadaşlar için. Şunu anlatmaya çalışıyorum bütün bunlarda. ETF'ler çok değişik formatlarda, çok değişik şekillerde olabiliyor. Eğer altındaki varlığı tutuyorsa ETF'lerle ETN'ler arasında da büyük bir fark var. Onu da burada yeri gelmişken söyleyeyim. Bir de ETN'ler var. ETF, fund, fon, fonda içerikteki dayanak varlıkları satın alıyorlar genelde.
Bu kontrat olabilir veya fiziki olabilir ama satın alıyorlar. ETN'ler ise, ki bu İngiltere'de çok kullanılan bir yöntem, Barclays'in falan çok ETN'leri var. Note'un kısaltılmışı. Alttaki dayanak varlığı aslında almıyor ama o dayanak varlık kadar getiriyi vereceğini kurum, bu ETN'i çıkaran kurum taahhüt ediyor. Dolayısıyla burada aslında kurumun ne kadar sağlam olduğuna bağlı olarak yatırım yapıyorsunuz. Ben teknik olarak ETN'leri hiçbir zaman yatırım yapmamayı tercih ediyorum. Yani ETF'ler benim için daha iyi. Çünkü ETF sonuçta belirli bir regülasyonda tutuluyor. O regülasyona göre nerede ne kadar varlığı var belli. Yani burada bir üçkağıt yapılma olasılığı çok daha düşük. Ama mesela koskoca Credit Suisse'in bile ne hale geldiğini düşünürseniz bir ETN'de bu çok daha büyük problem olabilir. O yüzden ETN'i tercih etmemekte fayda var. Şimdi bu geniş spektrumdaki ürünleri ETF'te biz alırken hem borsaya komisyon ödüyoruz, borsa alım satım komisyonu ödüyoruz, hem de bir yönetim ücreti veriliyor. ETF'lerin yönetim ücreti genelde büyük ETF'lerde çok düşük olabiliyor ve avantajlı olabiliyor ama yine de bir ücreti var. Özellikle kaldıraçlı endeks, böyle daha katma değerli gibi görünen aktif yönetilen ETF'lerde yönetim ücretleri çok yüksek olabiliyor. Özellikle yönetim ücretine dikkat etmek lazım bu tip yerlerde. Şimdi ETF'lerin ve BYF'lerin şeyine biraz daha girmek ve biraz örnek vermek istiyorum. Şimdi bu ürün çeşitliliği arkadaşlar bizim Türkiye'de sağlayabileceğimiz bir şey değil yurt dışındaki ETF'lerin. Yani mesela şöyle sorular geliyor bana, işte bana şu ETF, mesela DBA'yı örnek verelim. DBA yurt dışındaki bir tarım ETF. Yurt dışındaki tarım ETF'i DBA iyi, bunun Türkiye'de ben alabilir miyim? Şimdi Türkiye'de ETF'i almanın yolu maalesef zor. Ya yurt dışında bir aracı kurumda hesap açacaksınız. Yani yurt dışı aracı kurum bir alternatif. Şu anda bildiğim kadarıyla Türkiye'de Midas'tan alınabiliyor. Bir de Yapı Kredi, Garanti, İş gibi bankaların, AK gibi bankaların bir takım platformları var. Yine bildiğim kadarıyla Yapı Kredi'yi denedim, diğerlerini denemedim. Bunlarda ETF alamıyorsunuz, hisse senedi alabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu kanal kapalı, yani bildiğim kadarıyla. Midas'tan alabilirsiniz ya da yurt dışı aracı kurumdan alabilirsiniz ya da bazı Türk aracı kurumlarının yurt dışı aracı kurumlarda hesap açmasıyla alabilirsiniz. Mesela Interactive Brokers'ı hesabını Türkiye'deki bazı aracı kurumlar açabiliyorlar. Türkiye'den siz açıyorsunuz hesabı ama oradan alım satım yapabiliyorsunuz. Böyle ETF alınabiliyor. Yol bu. Şimdi eğer alamıyorsanız, içerideyseniz ve örneğin DBA'yı almak istiyorsanız DBA'ya benzer bir fon aslında dünyada da çok az. Türkiye'de yok. Türkiye'de bir takım tarım fonları var. Türk PY şeylerde, portföy yatırım şirketlerinde. Fakat bunlar maalesef tarımla ilişkili olan marketlere <laughs> bile yatırım yapıyorlar. Yani bizim tarımla anladığımız öyle değil. Tarımdaki emtialara yatırım yapan, tarımdaki emtialar ağırlıklı fon maalesef benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de yok. Dolayısıyla mesela bu DBA'yı ben size önermişsem bu iyi bir ETF diye, bunun Türkiye'de karşılığı olamayabiliyor. Türkiye'deki BYF'ler, borsa yatırım fonları son derece sınırlı ve az seçenek var. Şimdi avantajlarından biri düşük yönetim ücreti demiştik. O katma değeri yüksek olanlar haricinde biri ürün çeşitliliği demiştik. Çok çeşitli ürünler var. Bir de temettüler konusu var. Temettüler biraz karışık. Şimdi ETF'ler de ellerinde tuttukları varlıklara göre temettü kazanıyorlar ve bu temettüleri de bazen hiç size dağıtmadan tekrar yatırıma döndürüyorlar. Bazen de dağıtıyorlar, açıklıyorlar ve dağıtıyorlar. Şimdi bu şöyle önemli. Hem iyi gibi görünüyor. Yani ETF'e yatırım yaptığınızda onun altındaki varlığın bir temettüsü varsa onu da kazanmak güzel gibi görünüyor. Ama bunu beklemediğiniz anda size temettü verirse, mesela PDBC adlı ETF sene sonunda beklenmedik, yani sene sonuna yakın 19 dolarken 5 dolar şey verdi. Temettü verdi. Bu iyi gibi görünse de bu temettü gelirlerinin vergilendirilmesi yurt dışı vergi mevzuatına göre Türkiye'de farklı olduğu için temettü vergilendirmesi burada sorun çıkabiliyor. Yani temettü kısmı hem artılar hem eksiler içeriyor ETF'te. Onu iyi anlamak lazım. Temettü dağıtmayan ve dağıtan ETF'ler belli. Eğer temettü geliri istemiyorsanız temettü dağıtmayan ETF'lere ağırlık vermenizde fayda var. Çok büyük bir avantajı tabii kolay işlem. Yani çok rahatlıkla ETF'i alıp satabiliyorsunuz her saatte, her an, hiç fiyat şeyi olmadan. İşte fiyat düştü, bu yarına düşecek gibi Türkiye'deki tefaslar gibi olmadan. Fakat ETF'lerin önemli dezavantajları da var. Bunlar şunlar. Şimdi bir tanesi, ETF sonuçta bir tahtada işlem gören bir borsadaki hisse senedi gibi hareket ediyor. Eğer ETF yeteri kadar büyük değilse, yeteri kadar alıcı ve satıcı birikmiyorsa kısa vadede sığ tahtadan dolayı teorik fiyatla pratik fiyat birbirine eşitlenmiyor. Şimdi teorik fiyat bunlarda NAV dediğimiz Net Asset Value olarak hesaplanıyor. Elinizde bir ETF var. Bu ETF'e göre hesap yapıyorsunuz. İçeriğini biliyorsunuz. Diyelim ki o ETF, o şey 100 dolar olması gerekiyor. Bir hissesi 100 dolar olması gerekiyor. Ama fiiliyatta bir bakıyorsunuz alıcılar 99, 98, 97'de var. 100 yok. Siz satmak istiyorsunuz elinizde ve o fiyatı bulamayabiliyorsunuz. Böyle fiyat kaymaları, yani piyasanın sığlığından kaynaklananlar kısa süreli olabiliyor. Bununla ilgili bir takım metrikler var. Birçok ETF bunları düzeltmek için çaba harcıyor farklı şekillerde. Ama bir de premium indirimli işlem görme dediğimiz bir hadise var. Buna en güzel örnek altın S1 ki bunun gibi başka örnekler de var. Yani altın S1 de bir BYF olduğu için altın S1 alttaki dayanak varlığın 0.01 gram altının çok uzun süredir çok üstünde fiyat görüyor. Normalde o fiyatın teorik dayanak fiyata yakınsaması lazım ama yakınsamıyor. Çünkü altın S1 genel olarak talep çok yüksek olduğu için altında bir hedge olarak kullanılıyor. Fonlar bile altın S1 alarak burada tutuyorlar. Dolayısıyla burada bazen sürekli premium veya primli pardon ya da sürekli indirimli işlem görebiliyor. Yani alttaki varlığın fiyatı 0.01 altının gramı 24 lira olması gerekirken sürekli 25,5'ta 26 liradan işlem görebiliyor mesela. Bu elinizde varsa ve satacaksanız güzel gibi görünebilir ama tam tersine almak istiyorsanız da bir bariyer haline geliyor. Bu önemli. Bir başka önemli konu teknik saklama koşulları. ETF'lerin nasıl ellerindeki varlıkları sakladıkları, nasıl denetime tabi oldukları ve nasıl yönetildikleri çok önemli. Mesela demin PSLV örneğini verdim. İki tane gümüş fonu var. Biri PSLV, biri SLV. Bunların arasındaki aslında en temel farklılık birbirine çok yakın bunlar. Burada fiziki saklanıyor. Burada fiziki saklama yok. Şimdi bu tabii şeyi değiştiriyor, resmi değiştiriyor. Bu çok daha sonra başlayan bir ETF olmasına rağmen daha revaçta hale geliyor bu sebeple. Dolayısıyla bunları da öğrenmek lazım. Yani bunu da bilmek gerekiyor. Ve tabii aktif yönetilenlerde dezavantaj olarak yüksek yönetim ücreti olabiliyor. Yani bunların hepsi önemli. Son olarak bunları toparlayıp size şuradan birkaç şey göstermek istiyorum. Şurayı açalım. Buradan önce şuna bakalım. Mesela altın S1'i hep gösteririm. Şimdi hızlıca bir göstereyim. Bakın teorik fiyat. Şunu da şöyle yapalım daha güzel gözüksün. Şunu da kaldıralım.
Teorik fiyat turuncu. Altın S1'in borsada işlem gördüğü fiyat bu. Bunlar aynı varlıklar. Bu dayanak varlık bu. Her zaman bir premium var. Görüyor musunuz? İşte bahsetmeye çalıştığım şey bu. Bu premium böyle olabiliyor. Ama bakın, premium her zaman aynı oranda değil. Burada %20'ye kadar çıkmış 8 Mart günü. Bugün premium %7'ye inmiş. Yani her zaman sabit olsa o zaman ne zaman alırsan al, satarken de aynı premium varsa ne sorunun var ki denebilir. Ama öyle değil. Eğer siz %15'te premium varken aldıysanız, yani şuradan aldıysanız, 25.54'ten aldıysanız ki o zaman aslında olması gereken fiyat 22.39'du. Bugüne geldiğimizde sizin elinizdeki varlık 24.36, değer kaybetmiş ama aslında teorik olarak underlying dayanak varlık 22.82'ye yükselmiş. Görüyor musunuz? Burada yükselme var, burada düşme var. Dolayısıyla bu tip sorunlar olabiliyor. Bunu görmek lazım. Bir. İkincisi, eğer ETF'lere yatırım yapmak istiyorsanız belirli siteleri takip etmek lazım. Anlattığım şeylerin hepsi buralarda var. Örneğin ETFDB.com denen bu sitede bir şey yazıyorsunuz. Mesela ben commodities yazmışım. Emtia ETF'leri. Emtia ETF'leri var olanlar sizin önünüze geliyor. Burada neye dikkat edeceksiniz? Bir kere belirli bir büyüklüğü olması gerekiyor. Total asset önemli. İçeriklerini mutlaka okumanız lazım. Bunlar aynı şeyler değil. Emtia ama hepsi farklı şeyleri track eden, farklı şeylere yatırım yapan şeyler. Ama büyüklük önemli. Eğer çok küçükse sığ olacaktır ve fiyatlardaki kayma yüksek olacaktır. Belirli bir seviyenin üstünde olması. Genelde ben burada benzer ürünlerde ilk 5'e bakıyorum. İlk 5'in altındakileri çok ciddiye almıyorum. Ama tabii spesifik bir ürünse ayrı konu. Genelde söylüyorum. Genel ürünlerde. İkinci olarak hacim çok önemli. Hacim ne kadar yüksekse o kadar iyi. Yine fiyat kaymaları ve sığlığı göstermesi açısından. Bunun dışında expenses önemli. Expenses'a bakabiliyorsunuz. Burada 0.59, 0. Bakın bu. Burada çok yakın şeyler çok önemli değil. Yani biri 0.59, biri 0.75 çok önemli değil. Hangisinin performansı daha iyi ona bakmak lazım. Mesela GSG son dönemde detaylı baktım. Daha yüksek yönetim ücreti, PDB'si daha düşük ama gerçekten GSG çok daha iyi yönetilmiş son bir senede. Dolayısıyla bu daha avantajlı. Tek kriter değil yani bu. Ama bazen anormal farklar oluyor. Biri 0.1 iken biri %2 oluyor. Tabi o zaman onu tercih etmemek lazım. Burada başka başka şeylere göre de işte dividendlara göre, holdinglere göre falan filan bir takım metrikler var. Buradan karşılaştırabilirsiniz. En önemli karşılaştırma kriterlerinden biri hem Tefas fonlarında hem ETF'lerde fonlara giriş çıkışlar. Bakın burada onun için ücretli üye olmak gerektiğini gösteriyor. Ama onda da başka bir tanesi var. Mesela şu ETF.com'da giriyorsunuz, burada ticker'ınızı yazıyorsunuz QQQ diye. İşaretliyorsunuz günlük istiyorum sene başından diye. Ben şimdi yaptım, biraz evvel yaptım. Size günlük fona giriş çıkışları veriyor. Bu da önemli bir veri. Yani ne kadar fona giriş var, ne kadar çıkış var. Eğer sürekli fondan çıkış oluyorsa fonun ne yapması gerekiyor? Bu arada TEFAS'taki hisse senedi fonlarının da yaşadığı konu. Fonun o nakiti karşılamak için fonu küçültmesi gerekiyor. Elindeki varlıkları küçültmesi, satması gerekiyor. Veya büyütmesi gerekiyor. Bu önemli. Mesela buradan Bitcoin'in ETF'lerine de bakabilmek mümkün. Şu anda ticker'larını bilmediğim için bakmayacağım ama bunlardan takip edebilirsiniz. Yani ETF.com ve ETFDB.com benim beğendiğim şeyler. Her fonun, her ETF'in özür dilerim, fonun da Türkiye'deki TEFAS'taki fonların KAP'ta eğer şeyini yazarsanız, yani şöyle yani mesela KAP uyduruyorum NNF deyin. Hemen onun sayfası gelir. Girersiniz. Şu genel bilgilere gelin. Pardon, genel bilgiler değil. 5, son 5'e bakacaktım orada. Nerede? Son 5 bildirim, pardon. Bakın burada fon sürekli hikaye bu. 8 Mart'ta, biraz evvel izah ettiğim 8 Mart'ta Şubat ayı sonu itibariyle fonun dağılımını vermiş. Buna bastığınızda buradan indirdiğinizde o fonun Şubat sonu ile itibariyle elinde ne var olduğunu görüyorsunuz. Ama bu bana pek bir işe yaramıyor. Çünkü şu anda 28 Mart. 28 gün önceki varlıkları ciddi oranda değişmiş olabilir. Genelde çok değişmiyor ama değişme ihtimali var. Dolayısıyla birincisi bu şekilde bakabilirsiniz. Diğer tarafta ise yani buradan bakabilirsiniz veya PYŞ'nin burada hedef portföyün sayfasında da mutlaka vardır. Diğer bir şey ise ETF'lerde ise ETF'lerin sayfası var. Şimdi ETF'lerin sayfasında mesela TQQ'ya bakalım. TQQ <clears throat> Triple Nasdaq fonu, yani arttığında 3 kat artıyor. 3x, düştüğünde 3x düşüyor. Bunu da endeks swap kontratlarıyla yapıyorlar. Bunu mesela sizin veya benim replike etmemiz mümkün değil. Yani oturup biz bunun yaptığının aynısını yapamayız. Dolayısıyla ya bunu alırsın ya da almazsın. Durum bu. Şu güzel bir grafik. Bakın günlük getirilerinde hafif arttığında şu açık renk gördükleriniz Nasdaq, koyu renk TQQQ, arttığında çok artıyor, düştüğünde çok düşüyor. Görüyor musunuz? Dolayısıyla bunun görevi karı ya da zararı amplify etmek. Niye bunu kullanabilirsiniz? Eğer Nasdaq'ın çok çıkacağını veya çok düşeceğine yüksek olasılık veriyorsanız 1 liralık sermaye ile 3 liralık pozisyon almış olabilirsiniz. Veya elinizde Nasdaq longlar vardır bir şekilde, onları hedge etmek istiyorsunuzdur. 3 lira 3 liralık Nasdaq için 1 liralık TQQQ satarak hedge etmeyi deneyebilirsiniz. Bakın burada expense ratio 0.98 0.88. Bu çok ucuz bir fon değil. Çünkü olmaması lazım. Kolay replike edilebilir bir şey değil. Mesela bir altın fonu bu kadar yüksek olmaz. Altın alıyor, satıyor. Çok daha şeyi belli, primitif. Ama böyle endeks fonları, kaldıraçlı fonlar, türevlerle yapılan fonlar çok daha pahalı olabiliyor. İçeriği, holdingler swap, indeks swap'ları, bunları biz alıp satamayız ki bizim gibi normal vatandaşlar. Dolayısıyla şey bu şekilde yapılabiliyor. Bir de burada şunu söylemek istiyorum. Bu şeylerin sayfaların yani ETF sayfalarının mutlaka fact sheet'lerini, annual reportlarını, şunları eğer ciddi alacaksanız mutlaka bakmakta fayda var. Detaylarda önemli farklar olabiliyor. Yani birbirine çok benzer fonlarda birinin diğerinden çok avantajlı olduğu bir detay olabiliyor. Bunlara bakmakta fayda var. Evet, bu yayın bu kadar. Genel olarak bilgi vermek istedim. Yine AB portföydekiler soruları varsa grupta yazarlarsa ben cevap vermeye çalışırım. Hepinize bol kazançlar diliyorum.